İclal Aydın, Reha Özcan, Berker Güven'in yanı sıra Özgü Kaya, Nazlı Senem Ünal, Almila Ada ve Melisa Berberoğlu gibi isimlerin yer aldığı Üç Kız Kardeş dizisi yoluna bomba gibi devam ediyor. İclal Aydın'ın aynı isimli romanından uyarlanan dizi salı günleri reytinglerde iyi oranlar yakalıyor. Dizinin yeni sezonla devam edip etmeyeceği merakla bekleniyordu ve birçok kişi bu sorunun cevabını Birsen Altuntaş'ın haberiyle aldı. Gazeteci Birsen Altuntaş, Üç Kız Kardeş dizisinin yeni sezonda devam edeceğini duyurdu. Böylelikle fenomen yapımın sezon finali yapacağı bölümde belli oldu. Dizi on altıncı bölümde sezon finali yapacak. Yeni sezonun ise Eylül ayının sonuna doğru başlayacağı tahmin ediliyor.